Herkese merhabalar sevgili izleyicilerim. Youtube kanalıma hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi yepyeni videomla yeniden sizlerleyim. Sizler için ünlü oyuncumuz bir çok güzel fotoğraflar topladım. Umarım diğer videolarım gibi bu videomu da beğenirsiniz. Beğenirseniz emeğe saygı olarak like etmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Öyleyse sizlere iyi seyirler arkadaşlar. Bugün benden bu kadar olsun. Sabah kalın, takipte kalın takipten çıkmayın.